Evet, merhabalar. OSTİM Teknik Üniversitesi e, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E, bugün engelli birimi olarak değişik bir söyleşi planlamıştık. E, konuğum Ezgi Yalınalp. Kendisi Engelsiz Filmler Festivali yönetmeni e, ve aynı zamanda Puruli Sanat'ın kurucu ortağı. E, ve başlığımızda da yer alan aslında engelsiz e, sinema, daha doğrusu Döngüyü Kırmak, Erişilebilir Sinema e, adındaki projenin de yürütücüsü. E, Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim. Ee, işte salgın döneminde böyle bir takım <chuckles> şeylerle uğraşıyoruz.
<laughs> Tabii, yeniden bir salgın dönemi tekrardan e, yaşamaya başladık aslında.
<unintelligible> Hı hı.
E, bu noktada bizler tabii ki webinarlar noktasında devam ediyoruz. Sizinle e, biliyorsunuz e, öncesinde de konuşmalarımızda e, üniversitemizde aslında Engelsiz Filmler e, Festivali'nin e, filmlerini yayınlamak, izletmek, öğrencilerimizle paylaşmak istiyorduk. Tabii bu ertelenmiş bir plan gibi düşünelim. Hani biraz daha ileri dönemlerde bunu da inşallah beraber gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Ezgi Hanım, aslında başlığımız çok e, erişilebilir sinema. E, bir nebze bize bir şeyler e, fısıldıyor, anlatmaya çalışıyor. Ancak e, siz bu noktaya nasıl karar verdiniz? Döngüyü Kırmak Erişilebilir Sinema projesine nasıl karar verdiniz? Çünkü bildiğim kadarıyla Engelsiz Filmler Festivali ben e, böyle takip eder, e, genel olarak filmleri, festivalleri, sergileri takip ederim. Çankaya Kültür Sanat'ın yanından geçerken rastladığım, girdiğim dönemler de oldu. Bu sene de birazını online de olsa takip etme şansım oldu. Biraz bize bahsederseniz e, en azından neler oldu ve bu projeye nasıl yöneldiniz?
Hı hı. Tabii ki. Eee, erişilebilirlik dediğimizde tabii bu insanların kafasında, eee, çok bir şey canlandırmıyor olabilir. Tam olarak neyi kastediyoruz? Eee, bu da zaten her, eee, sene aslında, eee, yani kapsamı genişleyen bir kavram erişilebilirlik dediğimiz şey. Şöyle anlatayım, biz iki bin on üç yılında, eee, bir festival yapmak üzere yola çıktık. Puruli Kültür Sanat olarak. Biz, eee, çekirdek bir ekibiz aslında. Üç, eee, kişi kurduk Puruli Kültür Sanat'ı. E, iki bin on üç yılında bir festival yapmaya karar verdik ama hani standart böyle işte formül festivallerden olsun istemiyorduk. Yani farklı ve ihtiyaca cevap veren bir festival olmasını istiyorduk.
Ve daha önce yer aldığımız festivallerde de, e, sesli betimlemeli, yani göremeyenlere yönelik sesli betimlemeli gösterimler düzenlemiştik. Sonra işte, e, ortaklarımızdan bir tanesi Emrah, e, şöyle bir soru sordu. Hani engeli olanlar ve olmayanlar bir arada film izleyebilirler mi? Aslında festival bu sorudan ortaya çıktı. Yani bir arada film izleyebilir miyiz? Bir arada bir sinema deneyimi yaşayabilir miyiz? Göremeyenler, duyamayanlar, e, ortopedik engeli olanlar ve engeli olmayanlar. E, bu soru çok hoşumuza gitti ve bunun teknik olarak olabileceğini gördükten sonra, e, bu projeyi hayata geçirmeye karar verdik. Teknik olarak nasıl mümkün olabiliyor? E, ortopedik engeller için zaten erişilebilir mekanlar seçtiğinizde o konuyu çözmüş oluyorsunuz. Göremeyenler için sesli betimleme diye bir teknik var. Bunu biraz radyo tiyatrosu gibi düşünebilirsiniz. Hani, e, böyle işte bir ses, bir dış ses sürekli olan biteni anlatıyor. Mesela işte ekranda iki, e, iki kadın var, birinin işte saçları siyah, e, vesaire, bir, e, mavi bir hırka giymiş gibi bir dış ses olan biteni, e, betimliyor. Göremeyenler için bu şekilde çözebiliyoruz. Duyamayanlar içinse ayrıntılı altyazıyla, e, çözebiliyoruz. Onlar da filmdeki sesleri, diyalogları ayrıntılı altyazıdan takip edebiliyorlar. Dolayısıyla aslında çok böyle aman aman zor şeyler değil, çok yapılabilir şeyler. Fakat hani bu şey gibi, hani erişilebilir bir mekan nasıl yapılacağını biliyoruz ama yapmıyoruz. Yani mevzuat var ama uygulaması yok gibi. Aslında bütün festivallerin erişilebilir olması gerekiyor ama biz hani bunu vurguladığımız zaman işte Engelsiz Filmler Festivali, e, diye yola çıktık, e, ve bir fark aslında yaratmış oldu bu. E, bir dikkat çekmiş oldu mevzuya insanları. iki bin on üç yılında biz festivali ilk kez, e, gerçekleştirdik ve, e, işte geçen sene dokuzuncusunu yaptık. E, bu sene onuncu senemiz oluyor. Gerçekten ben de inanamıyorum ne kadar çabuk geçtiğine. E, ve hani projeye geleceğim buradan, yani festivalden hemen projemize geleceğim. E, biz festivalde işte dediğim gibi güncel sinemayı göremeyen ve duyamayanlar için erişilebilir hale getiriyoruz ve erişilebilir mekanlarda gösteriyoruz dedik. E, dokuz senedir bu festivali düzenliyoruz ve artık hani şeyi gördük, alanda her türlü tecrübeyi edindik. Yani engeli olan kişiler ne tür ihtiyaçları var? O kişilerin sinemaya, e, gitmesinin önündeki engeller ne? E, bunları aslında birebir deneyimleme şansımız oldu. Çünkü aslında erişilebilirlik bizim için de çok yeni bir şey. Yani biz festivalciyiz, e, ve iki bin on üç yılında aslında, e, engelli gruplarla tem-, ilk temasımız oldu. Aslında bu ayrımı da yapmayı çok sevmiyoruz. Yani engelli, engelsiz ayrımını da çok ben, e, doğru bulmuyorum. Çünkü hani engelli dediğimizde biraz böyle sorumluluğu karşıdakinin bedenine yüklüyoruz. Yani sanki ondan kaynaklı bir sıkıntı varmış gibi.
Hı.
Oysaki belki engellenmiş demek gerekiyor. Eee, fakat tabii bu, yani, böyle bu şekilde kullanıyoruz. Dile bu şekilde yerleşmiş. Eee, böyle devam ediyoruz ama, eee, kişisel olarak ben böyle düşünüyorum. Engellenmiş demek gerekiyor.
Hı hı.
Eee, çok uzattım. <chuckles> Eee Tabii.
Yok, yok, yok. O anlamda değil. Mesela sizinle de, eee, yaz yaz dönemiydi tanıştığımızda, konuştuğumuzda da o dönemde bahsetmiştim.
Hı hı.
Hani biz de, eee, YÖK'ün bize sunduğu bazı, eee, şeyler var. Engelsiz üniversite dediğimiz bayrak ödülleri diyerek, eee, başlattığı aslında, eee, farkındalık çalışması bir nebze. Ben biz onları dosyaları hazırlarken fark etmiştim aslında. Eee, mekanda erişim noktasında hakikaten, eee, çok da erişilebilir değilmişiz diyorum her yerde yürürken, işte, eee, koridordan geçerken, eee, her nokta için. Sonrasında o gözle bakmaya başladım zaten. Eee, diyorum hakikaten erişilebilir değilmişiz ve sonra sizin mesela Engelsiz Filmler Festivali'nin, eee, bir kısmını ben online olarak bazı, eee, filmleri izleme durumu yaşadım. Sonrasında dedim ki hakikaten biz bunu izlerken kendimiz fark etmiyoruz ama bir sesli betimleme yapıldığı zaman ya da ayrıntılı bir altyazıyla verildiği zaman, eee, daha anlam kazanıyor ve bunu beraber niye yapmayalım?
Hı.
Hakik eee, hep beraber neden olmasın? Biz bir filmi beraber niye izleyemeyebilelim? Ya da işte sonrasında mekân noktasında baktığımızda aslında çok basit, dediğiniz gibi mevzuatta yazıyor, onları yapmamız gerekiyor. Ancak biz bunları bir türlü yapmıyoruz. İşte böyle bir şey, eee, ön ayak oluyor. Siz mesela farkındalık oluşturuyorsunuz. İşte üniversite için YÖK diyor ki engelsiz üniversite ol, sana böyle bir teltifte bulunacağım, seni bayraklandıracağım şeklinde ve biz ondan sonra bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Eee, ben bunu iyi bir şey olarak görüyorum. Hani nereden yakalarsak kârdır diye.
Kesin.
Peki dediğiniz gibi mesela uygulamalarda aslında biz biliyoruz, eee, sesli betimleme özelliği ya da altyazı özelliklerini bazı programlarda seçip aslında filmlerde kullanabiliyoruz. Ama biz neden engelsiz, eee, erişilebilir sinemayı, eee, daha yaygınlaştırmak istiyoruz mesela şu anda?
Evet. Eee, bu arada, hani, dediğinize katılıyorum. Eee, bir dikkat çekmek için bu tür şeyler, işte, bu mavi bayrak, eee, sarı bayrak meselesi, eee, gerçekten çok işe yarıyor. Festivalde de aynı şekilde. Bir de şeyi aslında deneye deneye anlıyoruz. Yani birazcık deneyimleyerek anlayabiliyoruz. Yani erişilebilirlik alanındaki okay, hani, ihtiyaçlar bunlar bunlar, uyguladık ama uygulama sırasında da tam olarak kafamızdaki gibi olmayabiliyor. Onu biraz deneyerek aslında fark ediyoruz. Emm, şimdi sinemada erişimi neden yaygınlaştırmamız gerekiyor? Aslında herkesin, eee, kültürel hayata eşit olarak katılma, eee, hakkı var. Bu bir insan hakkı. Yani, eee, İşte Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları, e, Genel şey İnsan Hakları Beyannamesi'nin e, altıncı maddesiydi sanıyorum. Herkesin kültürel hayata eşit bir şekilde katılmaya hakkı vardır. E, yani bu temel bir insan e, hakkı ve bunu bu hakkın teslimi gerekiyor. Aslında bu sorunun e, yanıtı bu. Hepimizin eşit koşullar altında sinemayı takip etmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bu koşullar şu an e, yok. Çünkü aslında bir taraftan şöyle de görülüyor galiba. Yani sinemaya erişim lüks gibi bir şey. Oysa ki değil. Yani hani tamam, eğitim hakkı, ulaşım hakkı, sağlık hakkı, belki bunlar daha da e, önceleniyor ama bence e, kültürel hayata katılım da çok insani bir ihtiyaç. Yani bunu şeyden anlayabilirsiniz, işte insan ilk mağarada yaşadığı dönemde işte mağaraya eliyle izini bıraktı. Yani bu, bu bizim bir parçamız. Yani sanat e, ve kültürel e, hayata katılım, yani bu bizim bir parçamız. Dolayısıyla e, sorunun cevabı bu aslında. Biz bu projeye nasıl başladık? Biraz oraya o zaman e, geçeyim. Döngüyü Kırmak Erişilebilir e, Sinema Projesi. E, dediğim gibi Engelsiz Filmler Festivali'ni işte dokuz senedir yaptıkça bu alanda deneyim edindik vesaire ve aslında hani bizi aşan bazı şeyler olduğunu fark ettik. Yani sinemaya erişim meselesinde biz festival olarak ne kadar da işte filmleri erişilebilir olarak sunsak, mekanları erişilebilir olarak seçsek vesaire, bazı şeylere gücümüz yetmiyordu. Dolayısıyla e, alandaki ihtiyaçları belirlemek gerekiyordu. Alandaki aktörleri bir araya getirmek gerekiyordu. Bir diyalog ortamına ihtiyaç vardı. E, neden? Çünkü hani sinema sektöründeki kişiler, bunlar kim? İşte mekan sahipleri, yapımcılar, dağıtımcılar, yönetmenler, e, politika yapıcılar, Kültür Bakanlığı, işte Aile Bakanlığı vesaire gibi bakanlıklar. E, bu kişiler sinemaya erişimin önündeki engelleri bilmiyorlar aslında. E, bunlara yönelik ne tür çözümler üretebileceklerinin de farkında değiller. Dolayısıyla bir diyalog ortamına ihtiyaç vardı ve biz de işte e, bu ihtiyaçtan yola çıkarak bu projeyi yazdık. E, çok fazla çıktısı ve çok fazla faaliyeti olan bir proje. on beş aylık bir proje. Nisan ayında başladık ve önümüzdeki sene Temmuz ayına kadar devam edecek. E, pardon, bu sene, artık bu sene oldu.
Bir Avrupa Birliği projesi değil mi?
Efendim?
Bir Avrupa Birliği, Avrupa Birliği projesi değil mi?
Evet, bu bir Avrupa Birliği projesi. E, Sivil Toplum Destek Programı üçüncü dönem kapsamında gerçekleştiriyoruz projeyi.
Hı hı.
Eee, ortaklarımız var Avrupa'dan. Biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Eee, biz Engelsiz Filmler Festivali'ni yaparken işte yurt dışındaki festivalleri de çok takip ettik. Avrupa'da, eee, ne tür örnekler var, yani bize benzer festivaller var mı diye araştırdıkça işte İspanya'da, İngiltere'de, emm, Almanya'da bu tür festivaller olduğunu gördük ve hani zaman içinde o festivallere gittik, yerinde gördük. Eee, bir diyalog ortamı oluştu onlarla da. Eee, o, onlar buraya geldiler, bir panel düzenledik vesaire derken bir ağ kurma fikri oluştu aslında bu festivallerle. Eee, ve BeIN adında BeIN Erişilebilir Festivaller Ağı, eee, başlıklı bir ağ kurduk.
Hı hı.
Bu ağla da amacımız şuydu, hani sinemada erişim meselesini uluslararası alanda da daha görünür kılmak. Yani, e, ve özellikle de işte engelli kişilerin sinemadaki temsilleri de, o da onlar da çok çarpık. Yani hani s-, e, engelli kişilerin sinemadaki temsilleri de çok böyle ya kahramanlaştırılıyorlar ya da kurbanlaştırılıyorlar gibi bir durum var.
Hı.
Hani bu stereotipleşmenin de önüne geçmek hem de sinemadaki erişi-, e, erişilebilirlik, e, pratiklerinin yaygınlaşmasını sağlamak amacıyla aslında bu ağı kurduk. Ve bu projenin de, e, bu ağın, e, üyesi olan kurumlar aslında projenin de bir parçası. Yani işte İngiltere'den, e, Almanya'dan, İspanya'dan festivaller, erişilebilir bir film festivalleri bu projenin bir parçası.
Hı hı.
Onlar da, e, bizimle birlikte projeyi yürütüyorlar. E, ne tür çıktıları olacak? Aslında hani bizi izleyenler için proje sayfamızı da paylaşabilirim belki. Ya da hı hı, web sitemizden.
Çok iyi olur. Eee, yani aslında, eee, YouTube'a alta da ekleyebiliriz aynı zamanda linklerini.
Hı hı. Emm, şurada o zaman şuradan paylaşayım ben. Siz belki oradan copy paste yaparsınız.
Hı hı, tamam.
Eee, proje sayfamız bu. Eee, çok fazla tabii dediğim gibi çok fazla çıktısı olan bir proje ama temel olarak amacımız dediğim gibi alandaki aktörleri bir araya getirerek işte bir takım atölye, e, raporlama, anket çalışması gibi faaliyetlerle, işte kamu spotu, e, gibi faaliyetlerle, e, bu meseleye dikkat çekmek aslında. Yani engelli kişilerin, e, sinemaya neden erişemediklerini, ne tür, e, çözümler getirilebileceğini tartışmak, çözüm bulmak. E, aslında projenin temel hedefi bu. Bu kapsamda da, e, mesela işte erişilebilir gösterimler için minimum kota başlıklı bir faaliyetimiz var. Nedir? İşte sinemalarda bir, e, erişilebilir gösterimlere dair bir minimum kota uygulaması yapılabilir mi? E, bunu işte Kültür Bakanlığı, yapımcılar gibi taraflarla, e, tartışarak hani buna bir eee, çözüm bulmaya çalışacağız.
Hı hı. Eee, şu an bana da göndermişsiniz. Çok teşekkür ederim bu minimum kota uygulamasının kitapçığını.
Hı hı. Evet.
Eee, buna ulaşabiliyor muyuz peki internet ortamı üzerinden? P D F olarak
Evet, ulaşabiliyorsunuz. Eee, yine proje sayfasında P D F olarak mevcut.
Olarak var. Evet.
Eee Hı hı, P D F olarak mevcut. Bir de tanıtım filmi var onun. Hani, neden böyle bir kotaya ihtiyaç var, nasıl uygulanabilir, eee, gibi, hani, yine web sitesinde proje sayfasından erişilebilir ona da.
Hı hı. Yani buna neden ihtiyaç duyduğumuz zaten proje noktasında siz in-, en, dokuz yıldır Engelsiz Film Festivali düzenlerken aslında birçok done elde ettiniz ve aslında bu proje onun bir çıktısı gibi düşünebiliriz değil mi festivallerin?
Doğru. Evet, yani festivali yapmıyor olsaydık bu projeyi de yapmazdık. Yani festivalden edindiğimiz deneyim aslında bizi buraya taşıdı.
Evet.
İşte, o uluslararası bir ağ kurduk. Iıı, sonra o ağdakilerle de, hani, eee, bir proje yapsak mı yapmasak mı onu tartıştık. Sonra yapmaya karar verdik. Bu projeyi yazdık ve geçen haf geçen sene, emm, projemiz hibe almaya hak kazandı ve uygulamasına başladık. Emm, dediğim gibi festival de devam ediyor bir taraftan tabii ki. Bu sene onuncu senesi olacak.
iki bin yirmi iki inşallah hibrit mi artık, e, önümüz nasıl gösterir bilemiyoruz ama bu sefer inşallah salonlarda oluruz. E, beraber izleme şansına sahip oluruz.
Evet, yani
E,
Aslında tabii hibritin de kendine göre avantajları var. Belki, hani, antipa- yani parantez açıp onu onu da, eee, <chuckles> vurgulayabiliriz.
Evet.
Yani bizim, işte, kırılgan bir seyirci kitlemiz var, eee, ve, işte, evinden çıkamayan, eee, bazı kişiler için bu çok avantajlı olabiliyor. Yani online, çevrim içi bir şekilde izlemek filmleri avantajlı olabiliyor, eee, deyip
Hı hı. E, kesinlikle. Aslında, aslında mantıklı dediğiniz gibi ama, e, bir yandan da biz onları zaten evlerinden de çıkarmak istediğimiz için, e, sanata dahil etmek istediğimiz için de, e, bir arada olmak istiyoruz. E, çok, e, dediğim gibi önemli ve farkındalık yaratacak bir proje olduğunu düşünüyorum. Özellikle kota uygulaması kısmının, e, yani ilgililere anlatılması noktasında önemli olduğunu düşünüyorum bu noktada. E, yani bizler de mümkünse duyurmak istedik açıkçası.
Hı hı.
E, böyle bir erişilebilir sinema, e, kültürünün oluşması gerektiğini düşünüyoruz. Birlikte bir sinema izleme noktasında, e, engelli arkadaşlarımızla, engellenmiş daha doğrusu arkadaşlarımızla belki bir beraber izleme noktasında, e, bu işin kullanılmasını istiyoruz. Mesela sesli betimleme dediniz. Bunlarla alakalı, e, yapılan çalışmalar var mı? Yani böyle Türk, e, özellikle Türk sinema dünyasında sesli betimleme özelliğini, e, benimseyen sinemacılar, e, bununla ilgili çalışan kişiler var mı?
Hı hı. İii, şöyle, şimdi sesli betimleme aslında epeydir, eee, yapılan bir uygulama. Yani bayağı sü- bayağı bir süredir var sanıyorum. on sene, belki on beş sene, eee, kadar. Fakat aslında sandığımız kadar da yaygın değil. Yine de, eee, şöyle bir şey görüyoruz biz, yani takip ediyoruz tabii ki alandaki yenilikleri, ne oluyor, ne bitiyor, özellikle dünyada ne tür yeni uygulamalar var.
Eee, gitgide yaygınlaştığını da görüyoruz bir taraftan. Eee, bir taraftan yani sadece sesli betimleme için değil, işte sağır ya da az duyan kişiler için işte, eee, caption dediğimiz o ayrıntılı altyazı meselesinin de yaygınlaştığını görüyoruz. Zaten özellikle de dijital platformlarda siz de başta söylemiştiniz, eee, gitgide yaygınlaştığını görüyoruz. Eee, bu yani şey meselesinin, ayrıntılı altyazı meselesinin. Sesli betimleme de aynı şekilde. Eee, ve yakın bir zamana kadar aslında Kültür Bakanlığı desteklediği filmlerde sesli betimleme uygulamasının zorunlu olmasını, eee, kı-, yani zorunluluktu. Bu bir zorunluluktu.
Hı hı.
Fakat, e, bunu kaldırmışlar çünkü yapımcılar bunu bir külfet olarak, e, görüyormuş.
Hı.
Gördüğü için hani bunu kaldırmışlar. Bence bu çok üzücü çünkü bir filmin yapım bütçesi içinde sesli betimleme dediğimiz şey yani tırnak kadar, e, gibi bir şey bile değil. Yani o kadar küçük bir aslında, e, gider o total bütçe içinde.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o bir mazeret olamaz. Bu sadece vizyonla ilgili. Yani bunu niye yapayım ki, bununla niye uğraşayım ki, e, diye olduğunu açıkçası ben biraz düşünüyorum. Burada yapımcılara çok iş düşüyor. Biz de aslında işte yapımcılarla da proje süresinde bir araya gelerek onlara da anlatmaya çalışıyoruz. Yani, e, bir de şöyle bir durum da var aslında. E, sonuçta yüzde on beş gibi bir popülasyondan bahsediyoruz, bir orandan bahsediyoruz. Engelli kişilerin nüfusa, e, oranı yüzde on beş. Bu kişiler neden sinemaya erişemesin?
Hı hı.
Yani, e, sesli betimleme yapmak ya da işte ayrıntılı altyazı koymak çok zor uygulamalar değil. E, bunu biraz anlatmaya çalışıyoruz yapımcılara. E, işte burada bir networking faaliyetlerimiz var. Proje boyunca devam edecek. E, bunu da işte hem o kişilerle görüşerek, yüz yüze görüşerek, hem atölye faaliyetleriyle hem bir takım promosyonel videolarla, e, onlara anlatmaya, e, çalışıyoruz. E, başa döneceğim bu işte yaygınlaşma hikayesi. Mesela işte, e, Eternals diye bir film çıktı. Belki biliyorsunuzdur, bu süper kahraman filmlerinden bir tanesi. Oradaki karakterlerden bir tanesi sağırdı mesela. E, bu işte sinemadaki, e, engelli temsillerin de yavaş yavaş böyle mainstream, daha ana akım hale gelmeye başladığını da görüyoruz aslında.
Hı.
İşte en son Sundance Film Festivali'nde Coda, e, işte annesi babası sağır olan bir genç kızın hikayesi, e, şey hit oldu Sundance Film Festivali'nde. E, çok işte ödül, ödüllere boğuldu vesaire. Seyirci özel ödülünü aldı. E, yani hani bizim bu arada projenin, e, çıktılarından bir tanesi de bu engellilerin sinemadaki temsiliyle ilgili. Yani bu, bu da çok sıkıntılı bir, e, çünkü mesele.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi ya kahraman olarak gösteriliyorlar ya da kurban. Yani ikisi arası yok.
Evet.
Hani onların da bir insan, hani yani hata yapabilecek ya da küfredecek. E, yani hani Hani, fark olmadığını, engeli ya da engeli olmasın, insanlar arasında bir fark olmadığını gösteren filmler çok yok. O yüzden, emm, şunu vurgulayan, eee, faaliyetlerimiz olacak. Yani bu sinemadaki engelli temsillerinin işte çarpıklığı ya da işte yanlışlığı üzerine de bir, eee, atölye çalışmamız olacak, bir tanıtım toplantımız olacak, emm, diye böyle bir <chuckles>
Eee, gerçekten projenin, eee, farklı farklı çıktıları var. Yani sadece de tek bir noktada, eee, değil. Eee, sizin dediğiniz gibi mesela sinemaya meka-, mekansal olarak erişim noktasında bir düzenlemeler yapılması için önerilerde bulunuyorsunuz. Sonrasında yine erişilebilir sinema için kota uygulaması getirilmesi noktasında bir, e, yön, e, girişiminiz var. Yine aynı şekilde yapımcı ayağı var. Bu işin sinema boyutunda, sinema sektöründe olan kişilere, e, ikna etmeye çalışıyorsunuz belki de. Hani bu iş çok zor bir şey değil aslında şeklinde. E, bir de bunun dediğiniz gibi, e, senaryo kısmında nasıl senaryolaştırıldığı, engelli kişilerin nasıl senaryolaştırıldığı kısmında bir farkındalık çalışması var. E, açıkçası proje gerçekten çok yönlü. Ben sadece, e, birkaç noktasını biliyordum. E, ama sizin işte gönderdiğiniz broşürler ya da işte takip ettiğim kadarıyla zaten, e, sitenizden ve, e, hesaplarınızdan takip etmeye çalışıyorum sizleri. Projenin, e, gerçekten çok fazla çıktısı olduğunu görüyorum. Bu farklı farkındalıklar da oluşturabilir belki. Yani sesli betimleme araçları ya da işte kullanılabilecek teknik teçhizatların oluşturulması, yerelleştirilmesi. Hani biz teknik bir üniversite olduğumuz için bir de bu açıdan da bakarak, e, acaba neler yapılabilir? E, biz neler yapabiliriz? Hani, e, biz kendimiz neyi üretebiliriz bu noktada? E, daha yardımcı olabilecek şekilde diye o kısmında da açıkçası aklıma gelmiyor değil. Bu noktada mesela teknik olarak da yapılabilecek neler var diye düşünmüyor değilim.
Hı.
Var mı sizin öyle önerileriniz?
Aslında çok güzel bir soru. Eee, çok güzel bir soru. Bu noktada bence, hani, alandaki aktörlerin bir araya gelmesi gerekiyor dedim ya, belki de ileri aşamada, yani tamam bu projeyi biz yazdık ve, eee, hani, üniversitelerle bir işbirliği düşünmemiştik ama proje bittikten sonra bence, hani, eee, bu konuda neler yapabiliriz birlikte üzerine düşünmek de çok zihin açıcı ve şey olabilir. Çünkü gerçekten teknoloji çok ilerliyor. Aslında mesela şeye gerek kalmadı, eee, seneler içinde. Biz, eee, sesli betimlemeyi kulaklık dağıtıyoruz. Yani kulaklıkları dağıtıyoruz sinemada ve insanlar o kulaklıklarla sesli betimlemeyi takip ediyordu bu seneye kadar. Şimdi bu seneden itibaren biz bir aplikasyon yaptırdık. Eee, Alman Kültür'ün desteğiyle bir onlardan bir fon aldık ve bir aplikasyon yaptırdık.
Hı hı.
Bu aplikasyon sayesinde, eee, şöyle olacak, aplikasyonu indiriyorsunuz telefonunuza. Eee, Filmi izlemeye başlarken aplikasyonu da açıyorsunuz. Filmin sesiyle aplikasyon senkron oluyor ve sesli betimlemeyi siz kulaklığınızla dinleyebiliyorsunuz. Yani herhangi bir başka teçhizata ihtiyacınız kalmadan. Mesela böyle bir, eee, böyle bir yenilik var ya da mesela, eee, Londra Kısa Film Festivali'ydi yan yanılmıyorsam. Onlar bir gözlük, eee, kullanmaya başladılar. Gözlükte, işte, caption, a ayrıntılı altyazıları, eee, görebiliyorsunuz. Oradan takip edebiliyorsunuz. Ayrıntılı altyazıyı ekrana vermenize gerek kalmıyor. Hani, böylece, eee, diğer kişilerin dikkati dağılmıyor belki vesaire.
Hı hı.
Hani, eee, aslında teknolojik çözümlerin sonu yok. Yani erişilebilirlik dediğimiz şeyin de aslında bir belki sonu yok gerçekten.
Hı hı.
Yani her sene yeni bir şey, eee, çıkabiliyor. Bunları da takip etmek gerekiyor ama dediğim gibi üniversiteyle de, eee, diyalog içinde olmayı çok çok isteriz. Bu konuda konuşmayı, eee, çok isteriz.
Biz de, biz de bu konuda, e, fikirlere ve, e, girişimlere açığız. Yani bu noktada yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa elimizden ne geliyorsa yapmak için aslında çaba göstereceğimizi söyleyebilirim Ezgi Hanım. E, dediğiniz şey çok doğru, e, ve bu durumda şey, e, o uygulamalar sayesinde beraber izleme imkanı oluşacak ki zaten istediğimiz şey de sanıyorum bu aslında ulaşmak istediğimiz nokta.
<unintelligible> Hı hı.
Yani altyazılı da izleyen ya da işte, e, sesli betimlemeli izleyen ve, e, normalde normal ekrandan izleyenleri beraber izlemesine imkan tanıyacak şekilde erişilebilir olmasını sağlamak.
Kesinlikle.
Sadece sinema dedik ama bu her alanda, dediğiniz gibi müze, e, müze gezilerinde yaşanabilecek durumlarda, yani sergi gezmelerde yaşayacağımız aslında birçok alanda kullanabileceğimiz uygulamalar olacak. Eğer teknik bu alanda geliştirirsek kendimizi. Yani beraber bir sergi gezmek ya da beraber sinemaya gitmek, e, işin normalde olması gereken doğasına da ulaşmış olacağız aslında.
Evet, kesinlikle doğru. Zaten bizim motto yani festivalin mottosu da buydu aslında: "Bir arada film izlemek mümkün." Çünkü sadece engellilere yönelik bir şey yaptığınızda ya da herhangi bir gruba yönelik bir şey yaptığınızda aslında onları yine izole etmiş oluyorsunuz.
Hı.
Yani onları kültürel hayata katmış olmuyorsunuz. O yüzden, hani, bir arada olma, eee, çok çok önemli. Bizim de temel vurgumuz aslında bu, bir aradalık. O yüzden dediğiniz çok doğru.
O zaman hep bir arada inşallah bundan sonra, e, beraber yapmak mümkün diyelim. Hani, e, her şeyi beraber yapmak, sadece sinemayı da değil, her şeyi beraber yapmak mümkün diyelim. Ezgi Hanım, e, iyi yayınlar dileyen seyircilerimiz oldu. Çok teşekkür ederiz. Sorusu olanlar varsa, e, sorularını da alalım. Yoksa, e, dediğimiz gibi çok fazla, e, bunaltmadan, sıkmadan canlı yayınımızı aslında bitirebiliriz.
Hı hı.
E, sorusu olan var mı arkadaşlar?
Sorularımız yok galiba. Eee, çok teşekkür ederiz Ezgi Hanım. Ekibinize de eline sağlık diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Eee, o sizin tanışmıştım gerçi ekibinizden, eee, sanıyorum o gün beraberdi, eee, tanıştığımız insanlar.
Çok sağ olun, davet ettiğiniz için.
Herkese selamlar bu noktada.
Hı hı. Çok sağ olun.
Ezgi Hanım çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Görüşmek üzere.
Engelsiz Film Festivallerini takip etmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Eee, herkese daha doğrusu. Eee, ne zamanlar yapılıyor genel olarak? Bu seneki gibi Kasım mı?
E, bu sene Hı hı. Eee, ekim ayında yapacağız. Yani eğer koşullar izin verirse diyeyim, İstanbul, Ankara ve Eskişehir'de yapmayı planlıyoruz. Eee, belki de hibrit de olabilir. Henüz kararını vermedik tabii.
Hı.
Salgın bakalım ne gösterecek.
Bu sene sadece Ankara'daydı, eee, sanıyorum, değil mi?
Evet, bu sene sadece Ankara'daydı. Geçen sene sadece çevrim içiydi. Bu sene hibrit bir şekilde yaptık.
Hı hı.
Bakalım gelecek sene ne olacak? Yani bu sene daha doğrusu alışamadım.
Evet, gelecek sene o zaman hem İstanbul, eee, şanslı hem Eskişehir hem Ankara şanslı olacak. Eee, bu noktada Engelsiz Film Festivallerine ulaşmak noktasında. Çok teşekkür ediyoruz Ezgi Hanım. Bize böyle kısıtlı bir zamanda, eee, y-, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Eee, herkese de bu salgın döneminde sağlıklı günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
İyi günler diliyoruz arkadaşlar.